Size şunu bir anlatayım gençler.
18 gençliğime savruk.
Ben normalde her zamanki gibi videomu çekmiştim arkadaşlar.
Nereden geldi gece beynimde kabus. Peşimdeler ama atamam avlu.
Ve kanalıma yükleyecektim.
Yatakta sabaha kadar hayal kur.
Ne zaman abi? Bu cuma günüydü galiba arkadaşlar.
Kırmızı gözler evet ama üzülerek hepsi bölünerek hatırlanır.
Cuma ya da perşembe günü kanalım kapandı. Ben o gün kanalıma video yükleyecektim abi.
Yüzüm yere yapışmadı deme bir bembeyaz melek.
Bir baktım arkadaşlar kanal elden gitmiş abi.
Yapıştırır sapıtmışız, alışmışız ihanete de alkole de.
Gerçekten kanala ulaşamadım bir anda. Ondan sonra direkt YouTube'a yazdım gençler.
Yapıştırdım sigaramı tam sötede.
Sonra YouTube'da bana dedi ki kanalınız Amerika'da bir tane kanala bağlanmış ve Amerika'daki kanal kapanınca benim kanalda kapanmış arkadaşlar.
Eşofmanla katılıyorum mahkemede. Bakamam annemin yüzüne, gece 3 gelirim kimsenin yüzüne. Çok fazla yaş aktı gözüne, takıldım ciğersiz dostlarım peşine.
Yani YouTube'a yazdığım zaman gerçekten böyle bir cevap aldım. Ondan sonra gidip direkt YouTube'a yazdım arkadaşlar. Dedim ki böyle böyle böyle. Benim kanalım nasıl oluyor da Amerika'da olan bir kanala bağlanıyor? Muhtemelen arkadaşlar bunu hackerlar yaptı. Ya gelip benim kanalımı Amerika'da bir tane kanala bağladı. Onlar da kendi kanalına arkadaşlar böyle değişik videolar yükledikleri için o kanal kapanıyor. Ondan sonra benim kanalda bir anda çat diye kapanıyor gençler. Ben o kanalın açılacağını düşünüyorum gençler. Gerçekten açılacağını düşünüyorum. Ama eğer ki kanalım açılmazsa da arkadaşlar gerçekten yapacak bir şeyim yok.
Martin Garrix'in Moves, kiralık evlerde son süratsız.
Elimden en son yeni kanal açmak geldi. O yüzden de ben böyle bir kanal açmaya karar verdim gençler.
Kızlar dedi de bir tane kız, o da eski dostlarımdan farksız.
Maalesef yapacak bir şey yok abi. O kanalım açılana kadar arkadaşlar ben bu kanalda yine Brawl Stars videoları üretmeye çalışacağım.
Yaşamadığım hiçbir şeyi yazmadım. Yaşadım yaşlandım insan aşağılık. Başardım sanatı para katladım.
Ve arkadaşlar bu kanalı da bence en kısa sürede 1 milyon abone yaparız diye düşünüyorum abi.
Ağladım yalnızdım ama sakladım. Size bu sözleri deyim evet.
Gerçekten üzgünüm arkadaşlar çünkü 5 yıllık emeğim var.
Bilmeden konuşmak size beleş. Yapayalnız olmak bana kelepçe.
O yüzden de sizin desteğinize ihtiyacım var gençler.
Çıktım ortamlardan iğrenerek.
Şu anda bu videoyu izleyen herkes her yerde bu videoyu paylaşsın gençler.
Demem daha sana merhaba. Evet var evde araba. İlaç olamaz yarama.
Ve en önemlisi herkes şu anda abone olsun.
İnandım ben de o para denen yalana.
Tekrardan bence 1 milyon aboneye ulaşırız diye düşünüyorum gençler.
Duman duman kilo para. Elbet bir gün kafam Avrupa.
Videoyu atabildiğiniz kadar beğeni atın.
Giderce sana yolladım odana.
Videoyu paylaşabildiğiniz kadar yerde paylaşın.
Kafama anılar düştü bu ara.
Ve arkadaşlar abone olabildiğiniz kadar abone olun.
Şehrimden vazgeçtim çoktan. Kanser ve hücrede bitmez bir var.
En önemlisi de arkadaşlar kanal yeni olduğu için bildirim zilini açmanız gerekiyor gençler.
Hasretimde bensiz bir hitsin ondan. Şerefsiz uçlarla dostluk ütopya.
Gerçekten benim attığım her videoyu görmek istiyorsanız bildirim zilini de açmayı unutmayın gençler. Dediğim gibi eski kanalım açılana kadar arkadaşlar biz bu kanaldan devam edeceğiz YouTube'a. O yüzden de arkadaşlar tekrardan söylüyorum, gerçekten çok üzgünüm ve sizlerin desteğini bekliyorum. Herkes abone olsun, videoyu beğeni atsın. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.
Yine bak kafam duman, ne çabuk geçti yıllar. Dönelim mi sil baştan, yaşayamam. Bu sene 25 yaş.